Bir de şu imar işleri vardır belediyecilikte. Herkes belediyeciliği bundan ibaret zannediyor. Her zaman söylüyoruz. Belediyecilik bundan ibaret değildir. Belediyecilik toplumun, vatandaşın kalbine girmek. Acın halinden anlamak. Çocuğun acısını dindirmek. Çocuğuna eğitim vermesini sağlamak vatandaşın. Belediyecilik budur. Belediyecilik adam kayırmak değil. Bendensin, benden değilsin. Belediyecilik bu değil. Belediyecilik bir şekilde hayatta yalnız kalmış. Ayşe teyzeme doksan yaşından sonra onun namerde muhtaç etmemektir belediyecilik.